Vay vay, buradaki.
Rediciğim ne oldu?
Ha siktir, yine ben tipsiz.
Evet Reddy Bey, kaç kere kaybediyorsanız 35. Hayır kızma. Ben sana aşığım.
Nani? Girelim mi lan bu?
Sakin olsa bile de yine hala sıkıcı bu ev. Sıkıldın mı lan bu? Sana bir şey vereceğim, gel buraya. Gelsene Simon. Hızlı. Bekle. Tütün hep içiyor mu Simon? Evet. 24 yaşlarında başladım. Sigara. Teşekkürler Black. Sigara içtiysen nasıl hissediyorsun Simon? Sanki... Kanka gel buraya, kanka gel gel.
En güzel yağmur sabahıdır. Ama dışarı çıkmak böyle.
Patron kim ve bu kokuyu kim yaptı?
Başkovalı ne yapıyorsun? Bana kahve yapsana he.
Tamam Tanır, bana uyar belki. Hemencecik mutfağı buldum ama körüm ben. Patron. Naneciğim.
Lan mutfakta ne oluyor?
Patron.
Mutfak ne olduğunu göster.
Hadi ben gidiyorum, hadi. Bay bay size.
La polizia no.
Aga be, bu bok oluyor ya. Ha, ben ölüyorum.
Sessiz olursak.
Grey'in cebinde bir şey unuttu. Heh. <laughs> Vereceğim. Bu bok kokusu nereden geldi? Hocam burada ne oluyor?
Anlamadım mı lan? Değil.
Abi burada yeşil kart yok ya. Ah. Gernot.
Ah, piu.
Sigara içer misin? Tütün içiyorum. Ben daha 15 yaşındayım ama.
Or.
Burada Reddy ve Uğur öpüşüyor.
Kim o oğlum?
Buldum.
Aa, Black gelmiş.
Hakikaten he.
Aa!
Sakin, sadece sigara verecektim o kadar.
Hadi bakalım seni öldürelim dikenlerle. Oh oh, iyi mi oldu? Oh, iyi mi?
Cidden bu kadar kolay olamazsınız ya.
Bu bizim sorun lan bu. Aa, evet evet evet. Nani? Geri çekil.
Hayrola kardeşim, uyan artık, saat 6.
Ha, bana dokunma. Selamun aleyküm Simon. Bu sigara. Ama bu farklısı. Çünkü Black verdi bana.
Gıda mısın oğlum? Ne bileyim.
Sabahtan beri hiçbir şey yemiyorum, bari et yiyeyim. Cloaker.
Ne haber? Sen kimsin?
iPhone kaç bu? 80'iymiş. İşe yaramaz.
Haydi, ne haber? Bıçak ister misin? Al sana bıçak. Ben de bu. Neyse, işe yaramaz. Neyse.
Sigara bayağıdır sende miydi?
Evet evet evet.
Bana niye söylemedin lan?
Sen de salak gibi sigara içiyorsun ya, ben de. Şu silahı alayım da seni öldüreyim. Su.
Salaksın Tanır. Beynini alırım senin. Aa, Cem'in buradaymışsın. Bari yeni şarkımı böyle dinleyelim.